İşte geldim. Bakayım. Poyraz buralarda mı? Nerede acaba? Bir sağa sola bir kola çan edeyim hemen. O Poyraz burada da yok. Ama arkadaşları burada. Gideyim de bir arkadaşlarıyla tanışayım. Neler yapıyorlar acaba? O çocuklar Poyraz nerede kaldı ya? Gitti mi içeriye oyuncak getirmek için? Gelmedi. Oh, ben gideyim de bir Poyraz'ı çağırayım bakalım bir. Oh, eyvah o da ne? Çocuklar zombi gelmiş buraya. Eyvahlar olsun. Zombi burada Poyraz da içerideydi. Hii, buna bir şey yapmış olmasın. Kaçın çabuk çocuklar. Çabuk kaçın zombi geldi Poyraz kaçın. Korkmayın benden. Korkmayın. Ben size zarar vermeye gelmedim. Poyraz'la ve sizinle eğlenceli oyunlar oynamaya geldim. Tigger de benden korktu kaçtı ya. Hadi hep beraber güzel güzel oyun oynayalım. Poyraz'a şaka hazırlayalım mı? Poyraz'a bir şaka yapalım birlikte şimdi. <laughs> çok güzel oldunuz ya. Poyraz'a çok büyük bir sürpriz olacak. Aa hmm, Burada süt de varmış. Poyraz'ın sütü kalmış. Ben bu sütü bir içeyim. Aa bitmiş bu süt ya. Bitirmiş Poyraz hepsini. Öf süt de içemedim. Bakalım. Oo, çok güzel oldunuz dondurmacı rot. Çığlık. Bu maskeler size çok yakıştı çocuklar. Hadi şimdi gidelim bakalım bir. Poyraz'ı bulalım. Poyraz nerelerde ne yapıyor acaba? Hiç gözükmüyor. Hiç sesi soluğu çıkmadı Poyraz'ın. Bir bakalım. Hadi odasına gidelim Poyraz'ın. Aa. Bakalım. Aa. Poyraz. Tigır'ın dediği doğruymuş herhalde. Baksana eve zombi geldi demişti. Bunlar ne Poyraz? Dondurma çırot, çığlık. Bunlar da ne böyle? Tigger gerçekten zombi mi geldi eve? Evet zombi geldi. Ben kaçtım ama pepeler kaçamadı. Eyvah! Onları dönüştürmüş. Poyraz, çabuk saklanalım anneciğim. Zombi gelmiş eve. Ne yapacağız? Hı. Saklanmamız lazım. Onu nasıl göndereceğiz ya? Tiger nereden geldi o buraya? Sakla sakla Tiger'ı sakla. Oo Poyraz, Poyraz! Bu ses nereden geliyor Poyraz? Poyraz bizi kurtar Poyraz! Bu ses nereden geliyor Poyraz? Poyraz benim pepe Sakladı bizi. Aa çocuklar siz misiniz o maskelerin arkasındaki? Evet evet bizi zombi böyle maskeledi. Poyraz'la oyun oynayacağız dedi. Ona sürpriz yapalım dedi maskelerin arkasına sakladı bizi. Aa Poyraz çıkart bakalım maskeyi Pepe'den anneciğim. Aa gerçekten Pepe'ymiş bu. Oo. Evet aa bu da Leo'ymuş. Diğeri kim bakalım be? Ah, bu da Celalmiş Poyraz. Maskelerin arkasına saklamış. Evet, bizim maskelerin arkasına sakladı. Poyrazla oyun oynayacağız dedi. Ona sürpriz hazırlayacağız, sürpriz yapacağız dedi. Bizi maskelerin içine soktu böyle zombi. Şimdi de Poyraz'ı aramaya gitti evin içinde ama nerede olduğunu bilmiyoruz. Biz de inandık. Tigger koştu kaçtı gitti ama biz kaçamadık onun elinden. Bizi inandırdı oyun oynayacağına. Nerede acaba? Poyraz çabuk anneciğim çabuk arkadaşlarını topla saklanalım. Şimdi bir yerden çıkacak zombi. Eyvah nereye saklansak acaba? Hadi gelin hep beraber şuraya saklanın koltuğun arkasına. Zombi çıkıp geldiğinde bizi burada bulamasın. Tamam onlar orada saklansın. Biz nereye saklanalım Poyraz? Biz şeye saklanabiliriz. Nereye? Bakalım. Nereye saklanabiliriz? Aa gel gel. Aa, diğer arkadaşlarını yalnız bırakamayız Poyraz. Evet diğer arkadaşlarımızı yalnız bırakmayalım. Biz de şu koltuğun arkasına geçelim Poyraz. Gelirse belki onunla hep birlikte savaşabiliriz. Hadi anneciğim. Evet Pepe haklı. Seni orada görür anneciğim. Koltuğun arkasına geç. Evet Poyraz orada gözüküyorsun. Çabuk koltuğun arkasına geç. Tamam hadi sen oraya saklan. Pepe'yi de al o zaman yanına. Hadi al Pepe'yi de Poyraz. Sakın gözükmeyin sesle çıkartmayın tamam mı? Şimdi gelecek zombi buraya. Oo, hiçbir yerde bulamadım ben Poyraz'ı ya. Bakıyorum <laughs> bakıyorum hiçbir yerde yok. Ne yapacağım ben? Bulamadım. Allah Allah! Tekrar buraya geleyim de çocuklara sorayım bari. Neredeymiş bu Poyraz? Hiçbir yerde gözükmüyor. Poyraz! Çocuklar neredesiniz? Aa. Bunlar da ne? Ben çocukları saklamıştım buraya. Eyvah! Çıkmışlar içinden maskelerin. Nereye gittiler acaba? Hepsi saklanmışlar ya. Poyraz, Pepe, çocuklar neredesiniz? Korkmayın benden. Çirkinim diye benden korkuyorsunuz. Ama ben sizinle oynamaya geldim. Çocuklar neredesiniz? Poyraz, anneciğim geldi buraya zombi. Sizi arıyor her yerde. Ne yapacağız? Ama benden korkmayın diyor baksana. Acaba gerçekten oyun oynamaya mı geldi sizinle? Evet bize de öyle söyledi oyun oynayacağım dedi ama korkunç maskeleri taktı bize. Bu nasıl oyun oynamak? Poyraz ne yapalım çıkalım mı dersin? Baksana her yerde sizi arıyor. Bak oynamaya geldim. Lütfen çıkın. Lütfen Poyraz. Poyraz çıkalım istersen. Bu zararsıza benziyor anneciğim. Gel oyun oynamaya gelmiş. Arkadaş olalım. Hadi al arkadaşlarını da. Hadi hep beraber çıkalım. Onunla birazcık oyunlar oynayalım. Evet o zaten bir kişi bize zarar vermeye kalkarsa biz onu evden göndeririz Poyraz. Hiç gerek yok ondan korkmaya. Baksana gerçekten arkadaş olmaya gelmiş. Hadi, hadi Poyraz kalkabilirsin. Hadi çıkalım. Ceneni de al kucağına Poyraz. O da kalmasın. Evet, bakalım. Buradaymış. Merhaba. Merhaba. Sizinle arkadaş olmaya geldim. Ne olursunuz benden korkmayın. Ben biraz çirkinim diye, gözlerimde pörtlek diye hepiniz benden çok korkuyorsunuz. Ama ben oyun oynamak istiyorum. Arkadaş olmaya geldim sizlerle. Tamam Lütfen benden korkmayın. Poyraz olur mu? Olur. Tamam. Hadi o zaman hep beraber arkadaşlarımızla oturalım. Oyun oynayalım Poyraz. Tamam süper olur. Ama sen bize hiç zarar vermeyeceksin değil mi? Kötülük yapmayacaksın. Birazcık dişlerin büyük diye bir de gözlerinde kırmızı diye senden korktuk. Özür dileriz. Hayır hayır ben hiç kimseye zarar vermem. Lütfen benden korkmayın. Tamam hadi o zaman Poyraz. Arkadaş alalım hep birlikte Oyunlar oynayalım. Süper. Sizi çok sevdim. Hadi oyun oynayalım hep birlikte.